Yeni saçlarımla herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Saçlarım nasıl olmuş? Şu anda saat 7.30-8 civarı. Alışveriş merkezine gidiyorum yine. Bütün gün kuafördeydim zaten. Bugün 12.30-1 gibi kuaföre girdim. Anca çıktım yani 6 gibi falan. Şimdi Pelikan'a gidiyorum. Bize en yakın alışveriş merkezi orası. Vakumlu poşet alacağım ve kışlıklarımı kaldırıp artık valize koyacağım. Geçen hafta hepsini yıkamıştık. Biliyorsunuz düğünümüze çok az zaman kaldı. O yüzden artık eşyalarımı toplayacağım. Yarın da seçim var. Bugün ve yarın devam ederim. Ve odamı toplamam gerekiyor. Yine çekerim. Şimdi ise Watsons'a geldim. Şöyle saç maskeleri aldım. Evet, şimdi alışverişimi yaptım. Eve doğru gidiyorum. Evde aldıklarımı gösteririm. Evet, şimdi eve geldim. Aldıklarımı gösteririm. Çok çekemedim. Zaten yarım gün başladım biliyorsunuz. Tüm gün kuafördeydim ya. Öyle eve gidince konuşuruz artık. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben eve geldim. Size aldıklarımı göstermek istiyorum alışverişimden. Saçlarım da bu şekilde oldu. Nasıl olmuş sizce? Ben beğendim açıkçası. Ama tabii ki çok aşırı yıprandı yine. Artık bakım yapmam lazım. 2 ay sonra falan düğünümüz var çünkü. Ama düğünden önce de yine bir boyatma işlemi olacak saçımda. Şimdi aldıklarımı göstereyim. Şöyle gratis poşeti, ama gratis poşeti olduğuna bakmayın. Hem gratis hem Watsons hem de Evidea'dan bir şey aldım. Evidea'dan aldığımı göstereyim. Şöyle bir vakumlu poşet aldım.
Dediğim gibi şimdi artık yeni eve taşınacağımız için eşyalarımı artık en azından kışlıklarımı kaldırmaya başladım. Çünkü giyilmez diye düşünüyorum. Havalar da güzel oluyor. Bahar geliyor. Öyle. Böyle bir tane vakumlu poşet aldım. X-Large. Bunun fiyatı ne kadardı? 55 lira falan sanırım. O civarlarda bir şeydi. Watsons'tan 160 TL'lik alışveriş yaptım. Bir tane böyle maske hediye ettiler. Bunu da hiç açmadan direkt aslında eve götürebilirim. Yani inşallah lazım olmaz ama şöyle bir durum var. Hani artık ben çok kalabalık yerlerde de maske takıyorum. O yüzden lazım olabilir. Evet. Gratis'ten bir tane şöyle Urban Care'in mor şampuanını aldım. Yorumlar fena değildi. Kokusu da gayet güzel. Turunculaşma karşıtı zaten biliyorsunuz. Saçları benim gibi olanlar için. Yani sarı saçlar için kullanılıyor. Yorumlarımı güncellerim merak ediyorsanız. Almak isteyen varsa. Ben Elidor'unkini kullanıyordum aslında ama saçları aşırı derecede grileştiriyor. Ben de gri sevmiyorum. Yani gri saçı daha çok böyle sıcak tonlu sarılardan hoşlandığım için o pek hoşuma gitmedi. Şöyle Watsons'tan saç maskeleri aldım bir sürü. Onları göstereceğim. Başka da bir şey almadım zaten. Bir de şöyle pet aldım. Bu da 7 tane var içerisinde. Uzun pet. 17 liraydı. Saç maskelerimizi gösterelim. Şöyle Ashley Joy'un boyalı ve işlem görmüş saçlar için şöyle bir tane maskesini aldım. Yine Ashley Joy'un kuru ve yıpranmış saçlar için keratin ve biyotin içeren şöyle bir maskesini aldım. Bunları dediğim gibi isterseniz diğer vloglarda gösterebilirim. Yorumlarımı yani memnun kaldım mı kalmadım mı diye. Bu da DP'nin detoks maskesi. Bir tane kalmıştı bundan. Hyaluronik asit, keratin, biyotin. Umarım güzeldir. Bir tane Dermokil'in buhar saç bakım maskesini aldım. Bu da böyle keratinli yine. Derminix'in argan yağı proteini saç maskesini aldım. Bu da boyalı ve işlem görmüş saçlar için. Öncelikle tabii ki boyalı ve işlem görmüş saçları kullanmak istiyorum. Mesela Ashley Joy'la bunu.
Alışverişim bu kadardı arkadaşlar. Daha çok saç maskesi aldım dediğim gibi saçlarımı yeni boyattığım için. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar. Yarın devam edeceğim. Yarın da oyumuzu kullandıktan sonra eve geleceğim ve eşyalarımı dediğim gibi vakumlu poşete yerleştireceğim. Hepsini yıkadım zaten kazaklarımın. Odayı bir temizlemek istiyorum. Bayağı bir şeyler birikti yine, kıyafet fazlalıkları var. Bu şekildeydi benim alışverişim. O zaman yarın görüşmek üzere diyorum. Günaydınlar, günaydınlar. <laughs> Yeni saçlar, yeni bir başlangıç diyelim. Evet, şimdi kahvaltımı yaptım ben. Dişlerimi fırçalayacağım, üzerimi değiştireceğim. Ondan sonra da oy kullanmaya gideceğiz. Daha sonra da eve geleceğim ve odamı toparlayacağım. Orada da çekerim yine size. O şekilde. Oyumuzu kullanmaya gidiyoruz. Şöyle kırmızı giydim. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun ülkemiz için inşallah. Kim gelecekse hayırlısı olsun. Şimdi eve geldim. Arkadaşlar babaanneme uğramıştık. Şimdi burada kazaklar var. Bayağı dağınık. Annem hepsini tıkıştırmış buraya. Bunların hepsi yıkandı, temiz. Şimdi bunları alacağım. Vakumlu poşete yerleştireceğim. Ondan sonra da bavula kaldıracağım. Hadi birlikte yapalım. Önce şunları şöyle bir getirelim buraya. Hepsi temiz dediğim gibi. Evet. Şunu ben dediğim gibi dün Evidea'dan aldım. Bir tane X large küp poşet. Küp şeklinde sanırım. Ama gerçekten çok mantıklı. Yani bavula çok rahat sığıyor. Böyle yaptığınız zaman.
Bayağı da boyu büyük. Şimdi bunları hızlı hızlı yerleştirelim. Ben size ondan sonra devam edeyim. Çünkü çok ses çıkacak ya da buraya müzik falan koyarız artık. Her şeyimi yerleştirdim. Bakın bayağı bir şey oldu. Aldı. Şimdi şöyle kapağını açıyorum. Ve buradan çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi odamı topluyorum. Şöyle göstereyim size hatta. Böyle katladım kıyafetlerimi. Aynı şekilde şimdi pantolonları da bu şekilde katladım. Ama bana olmayan pantolonlar var. Onları şimdi dolap hesabıma yükleyeceğim. Hepsini 100 liradan yüklemeyi düşünüyorum. Ama belki böyle biraz eski olanları, yani eski dediğim aslında hepsi tabii ki eski de ben hiç giymedim <laughs> neredeyse. Yani çok az giydim. Çünkü olmuyorlar bana artık. Bir tanesini mesela size göstereyim. Mesela şu pantolon. Yani ben bunu bilmiyorum ne zaman giydim en son. Şöyle fermuarı falan şöyle yandan geliyor. Mesela bu. Rengi aslında çok daha güzel ama şöyle camel derler rengine bunun. Rengi güzel aslında da çok şey çıkıyor, soğuk çıkıyor rengi. Bunu belki 50 liraya falan koyarım. Aslında hiçbir şey yok da biraz daha eski göründüğü için. Şu pantolon biliyor musunuz inanılmaz güzel. Çok güzel bir pantolon. Şöyle mesela baksanıza yani kemer kısmına falan. Zara'nın.
Bedeni de 36 beden. Ama artık yani bana oluyor olmasına. Ama nefes alamıyorum. <laughs> O yüzden başka biri faydalansın. Bunları falan koyacağım. Şöyle Adidas eşofman altım var. Kim bilir ne zaman giydim. Hiç giymedim yani. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Orijinal Adidas'ın. Eskidir büyük ihtimalle. Hani kaç sezonla bilmiyorum. Bayağıdır bende duruyor. Yani mesela bunu da koyacağım. Bunları ben bana olmadığı için koyuyorum. Dolap değil de gardıropsa koyarım. Çünkü orada hem komisyon kesmiyor. Oraya bakarsınız. Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben işten yeni geldim. Şimdi makyajımı falan sileceğim. Bir vlog devam ettireyim dedim vlogu ama çok fazla çekemedim. En son dün kıyafet katlarken falan birlikteydik. Bu sıra işlerim çok yoğun biliyorsunuz, hani işten ayrılacağım için Bursa'ya taşınacağız ya, o yüzden. Biraz yoğunum tabii ki, işlerimi toparlamaya çalışıyorum artık. Son 2-3 ayım falan kaldı iş yerinde. O yüzden de böyle hiç artık çekim yapamayacak hale geldim. Zaten çok yapmıyordum. <laughs> Yani molalarda çekiyordum ama artık o bile artık zorlayacak gibi görünüyor. Çünkü yeni birini aldık. Ve o benim yanımda oturacak artık. Ve ben ona işlerimi göstereceğim. O şekilde artık daha da böyle zor ve çok artık kelimesini kullandım biliyorum. <laughs> Bu böyle çerezlik bir vlog oldu. Farkındayım. Ama fena olmadı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bunu burada bitirelim. Daha sonra yeni bir vlogda görüşelim diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Saç derime badem yağı sürmek istiyorum ya. Öyle aklıma geldi şu anda. Faydalı olur diye düşünüyorum. Saç derim arkadaşlar nasıl desem böyle elime geliyor artık yani. Şey yaptıkça böyle kaşıdıkça kaşıdıkça dökülüyor pütür pütür kalkmış yani derim. Çok boyadan oldu. Hiç daha önce böyle bir şey başıma gelmemişti açıkçası. Sizin varsa daha önce böyle bir şey <laughs> başınıza geldiyse lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Çok rica ediyorum. Ama bulamadım ya. Badem yağı sürecektim. Yani bence böyle bir yağ ile şöyle masaj yaparak o deriyi yumuşatabilirsiniz diye düşünüyorum. Mantıklı da. Büyük ihtimalle öyle zaten siz de önerirsiniz. Ama evde hiçbir şey yok.
Ama bu yani ne işe yarar bilmiyorum. Isırgan otu. Neyse işte böyle bir sıkıntım var şu anda. Allah başka dert vermesin. Böyle bir cipsim var şu anda. Burada da Merve Özkaynak'a çıktı en son. Video izleyeceğim. <laughs> Dinleneceğim biraz gerçekten. Çok yorgunum. Daha sonra da yüzümü tekrardan sileceğim tabii ki de. Şu anda şuralarda kalıntılar var, görebiliyorum. Saçımı boyadan sonra yıkamadım bir daha. Şu anda yıkamayı düşünmüyorum 1-2 gün daha. Rengi tam böyle otursun. Daha sonra da videonun başında göstermiş olduğum maskeleri kullanacağım ve yıkayacağım. Buralarda falan çok kötü şey olmuş derim. Yani kafa derim mahvolmuş durumda. Ama yapacak bir şey yok sanırım. İdare edeceğiz. Dediğim gibi acilen bir yağ almam gerekiyor ve saçımı derisini yumuşatmam gerekiyor. Çünkü ben kafaya takar onu böyle elimle kazırım. Onu istemiyorum bunu yapmayı. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu konuda tavsiyeleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Çünkü benim daha önce böyle bir şey başıma gelmediği için sizin tavsiyeleriniz vardır diye düşünüyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Yorumları da bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.